Konuşamıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Slender'deyiz. Niye Slender'deyiz? Daha dün video attım, tamam mı? Bak dün videoda 6 dakikada bitirdim. Bak 6. Bu sefer zorluk zor yapacağım. Orta seviyede bitirmiştik. Zorluk zor da bitirmeye çalışacağım. Hadi başlayalım. Of, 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 of. Açalım. Tamam, birinci kitabı bulduk. Anahtarı da bulduk. Buraya gelmiştik. Aga. Hep çıkmaz yola geliyoruz ya. Çıkmaz yola gelmesek iyi olur da. Tamam, burada pek fazla bir şey yokmuş. Bir tane bulduk. Bir tane anahtar bulduk. Tövbe estağfurullah. Ne ara geldin lan? O gitsin, ondan korkmuyorum. Kilitli kapıdan. Ama kilitli kapıdan hiçbir şey çıkmadı. Gelelim. Bir dakika. Arkadaşlar ikinci kitabı bulduk. Aa! Of, korktuk. Aa! Oh! Sakın. Üçüncü kitabı bulduk. Üçüncü kitabı bulduk. Çok iyi ilerliyoruz şu anda. Zamana göre. Karşıma çıkmasan olur mu? Slendrinacık. Tamam, buradan da şey gidelim. Sağa gidelim. Buraya bakalım. Kilitli kapı. Buradan da gelmezsin ya. Aa! Oğlum. Ne oluyor?
<sighs> Tövbe estağfurullah. Anahtar. Bak zor mod yani kitaplar ve zor konuşamadım. Kitaplar zor bulunuyor. Ah, bulduk. Dördüncü kitap bulduk, tamam. Hemen ilerleyelim de. Şuradan gidelim. Kilitli kapıyı açtık. Tamam. Önümüzden bir şey geçecek. Evet. Aa! Oh! Tövbe tövbe. Tamam, 5. kitap bulduk da oğlum bu kadar korkunç muydu ya? Ay Allah, neredesin? Neredesin? Aa, neredesin oğlum? Oğlum nerede lan bu? Ha, oraya gitmem. Aa! Oğlum. Oh. Oğlum bak. Bağırma bağırma. Bunun ikincisi bitirmemi istiyorsanız, ikincisi bayağı zor bu arada. İkincisini bitirmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Ya da buna 20 like gelirse bak 20. Hemen çekeceğim. Videosunu açacağım ikincisinin. Bitirmeye çalışacağım. Tamam, bu sefer de bütün kapıları açtık mı lan? Şu kapıyı açmadık. Kilitli, bundan da bulduk. Son iki tane. İki tane kaldı. Şöyle hadi çabuk çabuk çabuk. Hızlı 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 hızlı. Hızlı.
Bayağıdır önümüze çıkmıyor bu. Adamsan bak, karıysan şu anda karşıma ya da önüme çık ya da arkamda. Şu an diyorum 5 saniye var. 5 4 3. Onların babanın. Gerçekten de karıymış. Aga kilitli kapı vardı ya. Nerede o? Hadi hadi hadi. Ya hep çıkmaz zora geliyoruz. Böyle bir şey olamaz ya. Tamam. Sağ mı sol mu? Sağ. Aynen. Şimdi buradan ilerleyelim. Buradan bir ilerleyelim de. Şu an konuşmayacağım. İlerleyelim de. Hadi be. Aha. Geldik oraya. O kanı şey sandım. Böyle bir yaratık sandım da o değilmiş. Bir kilitli kapıyı açalım. Ananın bacını korkmam ben. Biliyorum. Son kitap. Son kitap neredesin? Bak, bakmadığımız yer kaldı mı acaba? Aha, bu kütüphaneye geldik. Aga! Son kitabı bulduk. Son kitabı bulduk. Çıkışa yağdır. Çıkışa yağdır. Çıkışa yağdır. Çabuk çabuk oğlum. Kasma dur. Çıkışa yağdırmamız lazım arkadaşlar. Hemen. Hemen çıkışa yağdırmamız lazım. Çabuk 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 çabuk. Hemen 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 hemen. Buradandı. Yok buradandı.
Dümdüz ilerleyelim. Buradan da. Burası kilitli, kapı yok. Burada değil, burada değil, burada değil. Hadi hadi. Aa, hadi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Aha, bulduk. Arkadaşlar. Üçüncü defa. Bakalım. Bitirdik. Bitirdik. Zor modda bitirdik. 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 Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlerle bir kez daha bitirdik yine. İzin yani üçüncü defa bitirdik. Görüşürüz, bay bay. Zor modda bitirdik yine.